E, Hande ile ilgili annem bir görüntü gönderdi bize. Sen yayınlama e, demiş, yani gönderme demişsin annene ama annen gönderdi o görüntüyü.
Ama hangisi?
Kanal D'nin teklifi, yani Kanal D'nin e, Güneş'in Kızlarına ilk seçildiği gün Kanal D binası önünde sevinci var. Annesi cep telefonuna çekmiş.
Hayır, annem çekmedi. <laughs> Ama şöyle şimdi çok büyük saygısızlık olarak görüyorum ben o hani videoyu. Yani eğer izletirseniz <laughs> herkes anlayacaktır ne demek istediğimi.
Ha estağfurullah, tabii ki saygısızlık yapmışsın ama yani hani onu o saygısızlığın da görülmesi.
Yani Tabii ki çok merak ettim.
Yani saygısızlık, eğlenmişsin kendi için.
Evet, çok eğlendim.
Eğlenmiş.
Tamamen eğlence için yapılmış bir şeydi. Menajerimle beraber çığlık ata ata sokakta. <laughs> Neyse o zaman.
O an mı yani Kanal D binasından çıktın ve Güneş'in Kızlarında oynayacağını mı öğrendin?
Evet. Çıktım. Evet, süreç filmden çıktım. O kapının önü.
İzleyelim mi? Ya millet alınmaz gücenmez böyle bir şeye.
Tabii ki ya, izleyelim, ne güzel.
Ya bir şey, dediği de bir şey yok. Trafiği durdurun artık ben ünlüyüm falan gibi bir şeydi.
Aynen. Öyle.
<laughs>
İzleyelim, evet. <laughs> Ünlüyüm değil yani.
Uluyor.
O başka bir cümle ama lütfen o cümleyi kesin.
Hemen gazlıyor.
Evet, bir izleyelim bakalım, buyurun.
Hey, trafik durun. Ben Kanal D'de başrolüm. Güneşin kızı Selin'im.
Ya. Gerçekten lütfen, yani bizim Emre Kınay, Evrim Alasya gibi çok değerli oyuncularımız var. Onların yanında hani başrolüm demek bana göre bir şey değil.
Ya sen sen yanlış anlaşılabilecek bir kız mısın?
He?
Sen daha dur, çok yenisin ya. Dur bir dakika ya,
Ama ben işte...
Abi bazen ne oluyor biliyor musun?
sen daha yok.
Gece on iki bir telefonu çalıyor. <clears throat> Hande. Efendim anne. Ay şu an ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun anne?
Gerçekten ses böyle mi gece?
Evet. Ya ağlamış ya da bir şey sevinç. Ali senin sahnelerini izliyorum. Tamam anne falan kapatıyorum. Abi ertesi sabah mesela. Sabah sete geldiğimizde ben Hande'nin önceki gece ne izlediğini anlıyorum. Bana bir sarılışı var böyle sabah yedi. Afyon patlamamış o bir sarılıyor.
Şeyden, sahneden etkileniyor.
Tabii tabii.
Evet.
Ha geçen bölümü izledin mi? İzledim Hande. <laughs> Ay çok güzel değil mi falan.
Ama bu çok...
Tolga teşekkür ederim.
Yani.
<laughs>
Bir saniyede bitti.
Hande mutlu musun şu anda?
Evet.
Tamam, bütün foyayı döktük.